Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzünü asılacak. Sönmeden yurdumun üstünden tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma kurban olayım çehrene ey Nasıra kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu çerar sana olmaz döküler kanlarını sonra hele hakkıdır hakkı tapan milletim istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Gürdemizler gibi ben de bir zincir aşarım. Yırtarım dağları, dağları enginleri sığmam taşarım.
Garip farkını saymışsa çelik zırhlı duvar. Bir mimandır gözüm gibi saatim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imana var. Medeniyet dediğin tek dış kalmış canavar.